Ah, İstanbul'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İstanbul'a ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet. Ben Almanya'ya gideceğim de acemilik otobüs yazanesini arıyorum.
Tamam işte. En güzel otobüsler bizde var.
Zahmet etmeyin. Olur, olur mu?
Rica ederim, ne zahmeti, vazifemiz. Buyurun büroya gidelim, sizi oraya götürelim. Hadi gelin gelin.
Ya size,
Tabii buyurun buyurun.
Hemen araba burada.
Buyurun buyurun.
size zahmet olacak ha.
Tabii ne zahmet efendim, gelin.
Vallahi çok üzüleceğim şimdi.
Rica ederim efendim, bize onur verirsiniz. Buyurun buyurun.
Ama ne güzel memleket. Buraya mı bineceğim?
Şöyle geçin.
Tabii tabii tabii.
Tabii.
İyi.
Evet, bu iş oldu.
Ya vallahi size çok zahmet oldu kardeş ha.
Buyurun şöyle geçin. Otobüsümüzün sahibi içeride.
Evet. E, ne oldu? Bakın otobüsümüz çok lükstür.
Patron ne derse peki, baş üstüne de. Yoksa bilet bulamazsın ha.
E peki baş üstüne, baş üstüne.
Hadi hadi, hadi gelin gelin böyle.
E buyurun, buyurun.
Buyurun.
Buyurun, bu rica ederim siz
Siz
Şöyle geç.
önden.
buyurun.
Daima müşteri müşteridir efendim, buyurun, ne demek.
Rica ederim şöyle buyurun canım. Siz buyurun tabii.
Uy! Bu ne biçim Almanya otobüs yazıkhanası? Bir yanlışlık var vallahi. Başıma bir iş gelmeye.
Almanya otobüsünü sen mi bekliyorsun?
He, otobüs nerede?
Görmüyor musun ayol, benden iyi otobüsü nereden bulacaksın? <laughs> Ver bakayım şunu. Geç şöyle, rahat et. Hadi canım, hadi aslanım. <laughs> Evet.
Uyana sen otobüs müsün?
Hem de yatar koltuklu.
Uy babu, bir yanlışlık var. Ben dört tekerlekli otobüs bekliyordum.
El değmemiş koç gibisin. <laughs>
Oh! Ee, Ayşe'den başkası olmaz.
Rahat dur, yoksa Almanya'ya gidemezsin.
Almanya için namustan olacağım.
Bana zorluk çıkarma aslanım. İmtihanı kazanamazsan gidemezsin.
Yahu Veli, bunu bana yazmadın ya.
Hadi bakayım, sakinleş artık.
Hmm, başım üstüne. Ayşe, her şey Almanya için ha canım. Ha?
Eyvah, kocam geldi. Çabuk çabuk çabuk, çabuk ayol.
Ne?
Al bohçanı çık yukarı.
Bu ne biçim koca, bu ne biçim kocalı otobüs? Beni tuzağa düşürdüler. Vallahi tuzağa düştüm.
Durma ayol, durma hadi.
Başıma işler gelecek.
Ay yanca çene hadi. Aa!
Sana Adana kebabı getirdim yavrum.
Ay ne iyi ettin de getirdin. Bu ne kibarlık ayol, geç içeri şekerim.
Sağ ol.
<laughs> Oh, oh. Koçum. Ayol, nerelerde kaldın bu saate kadar kebapçı Kazım?
İşte geldim Aysel'im, sana ben lazım.
Aslanım. Eyvah! Kocam geldi.
Abo! Ne? Kocam mı?
Çabuk kebabını al yukarı çık.
Tamam, peki, peki.
Sesini de çıkartma. Hay Allah! Aa!
Sevgilim, bak sana meyve getirdim.
Ah ne iyi ettin. Gel içeri canım, geç. <laughs> Oo, yakışıklım.
Canım.
Sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Sen ne arıyorsan ben de onu arıyorum. Otur otur. Al bir nane. Korkuya iyi gelir.
Allah razı olsun.
Allah şimdi aklına geldi.
Ne? Ne?
Eyvah, kocam geldi.
Yemeği kocamı aman içinde de
Çabuk, çabuk meyvelerini al yukarı çık. Sakın sesini çıkartma, olur mu?
geliyorum, geliyorum aman aman bana işmalet ha.
Hay Allah be. Ay.
Serinleyesin diye sana limonata getirdim gülüm.
Ay, ne anlayışlısın sevgilim.
Ay.
Anlayışlı erkeklere bayılırım. Geç içeri canım. Gel, gel, gel kurban olsunlar. Ay limonata getiren ellerini seveyim.
Otur otur otur.
Sağ ol, sağ olasın.
Al bu nane sana iyi gelir.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvah, kocam geldi.
Ne ko kocam mı geldi? Ne, ne kocası be?
Çabuk limonatanı al yukarı çık.
Ne cehennemdesin lan, açsana
Versin limonata mı?
Sakın ses çıkarma.
kapıyı!
Ben gidiyorum yukarı.
Tamam canım.
Nereden çıktı bu koca be?
Hay aksi kör şeytan.
Neredesin ulan? İki saattir kapıda bekliyoruz. Kapı köpeği miyiz lan?
Ay tuvaletteydim kocacığım. Vallahi billahi duymadım.
Gel gel. Gel gel gel.
Geliyorum ben.
Ne demek duymadık ulan? Geç içeri!
Abi bakmayın kusura, etmişim rahatsız.
Otur otur. Otur ne ister otur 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 rahatına bak.
Sağ olasın.
Ne ulan bu halin? Palyaçolara dönmüşsün. Şu hale bak!
Yüzünde iki kilo boya var.
Senin için süslendim kocacığım.
Demek benim için süslendin ha? Şimdi anlarız. Gel benimle.
Allah ne şeker ye, korkuya iyi gelir.
Sağ olasın.
Ye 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 ye.
Sağ olasın ha.
Canım sıkıldı. Ben vallahi ben biraz dolaşsam.
Yok aman etme, nereye gidiyorsun? Otur Allah aşkına.
Etmeyesin gürültü, aşağıdalar be.
Ya ben Almanya'ya gideceğim. Otobüsü kaçırırsam yandım ha.
Aman kardeş elini ayağını öpeyim.
Bakacağım.
Oturun be, kocama be.
Aşağıdaki haydutu düşün, hepimizi keser Ali vallahi.
Ya aşağıdakini düşündüğümden sıkılıyorum. Ben sıkılınca su gibi terlerim. Terleyince de bir şeyler yemek isterim. Ee, olmazsa o zaman canım sıkılır giderim.
Ya ya otur kardeşim, al buyur bunu ye, istediğin kadar ye.
Otur be.
Aha ye.
Aç karnına meyve.
İçiyorsun limonata.
He.
Yemek mi yedim ki?
Ağam kebap ye. Adana kebabı bu.
He, buyur ye, buyur ye.
Eh, eh, sizin hatırınız için yiyeyim bari.
Ha, afiyet
Ne
Afiyet olsun, afiyet
olsun.
Afiyet olsun ha.
olsun.
Şimdi anladım benim için hazırlandığını. Tokat için kusura bakma. Ben hem döverim hem de severim.